Bu gidişat mı? İyi ne var bunda yani? Daha önce yok muydu böyle kişiler? Bu, bu zamanda da vardı.
Dayı.
Ya şimdi sen elinde telefon kaç para yani?
Şimdi 50 kuruşa 1 liraya bir şey alamaz. Ha başladı.
Ha, 60, 70, 80'i.
Evet ben gördüm. Ben bir tane darbe gördüm. Niye oldu o darbe?
Ya, ya.
Niye darbe oluyor benim ülkemde?
Niye?
15 Temmuz'da niye oldu?
Kim yapıyor o darbeyi?
Kim, kimlerin kankası yaptı?
Niye oldu?
Telefonda eğer Suriyeli olmasın, Afgan olmasın 5 milyar lira, 6 milyar lira aylığına adam bulamıyorsun ya.
Kaç lira veriyorsun dayı Suriyeli'ye ya? Suriyeli'ye kaç lira veriyorsun?
Abi sen Suriyeli'ye Alırım dayı traktör ehliyeti de alırım senin için.
6 milyar lira. Allah.
6 milyar veriyorsan alırım.
Yok biz bulamıyoruz ama eğer siz buluyorsan.
Liraya çalışıyor amcam ya köyde.
Ya kardeşim biz zamanında ekmek bulamadık ya şimdi 4 milyon lira beğendin yok ya.
Köylerde 4 4 bin lira.
Abi emekli maaşı yetiyor mu sana?
Ya benim şikayetim yok yani Allah benim.
Maaşı yetiyor Hacı. Abi sana Hacı.
Benim çocuklarım var ya.
Ha iş var mı abi? Bir şey soracağım. 6 milyar maaş. Abi 6 milyar ehliyeti varmış abi dükkanı kapatıp gelecek.
Sanayiler böyle ağlıyor adam hiç bulamadım diyor.
Bak bak bak. Abi.
Abi. Bu gidişat mı? İyi ne var bunda yani? Daha önce yok muydu böyle kişiler? Bu, bu zamanda da vardı. Yani e, o bir hükümetler gününde de vardı. Yani bu hükümeti kastediyorsa bu vatandaş, o bir hükümet günlerinden de vardı. Her gün zam, her gün zam.
Aynı yani.
Aynı yani değişen bir şey yok ama gene normal mi? Hayat devam ediyor. Baksana arabalarda adam geçemiyor. Para var ki adam arabaya biniyor. Anladın mı? Onun için benim bir sıkıntı yok çalışana. Herkesin elinde beşer onar milyon telefon var. Oğlunda var, kızında var. Anladın mı? Biz evvela gaz yağı lambası yakardık anladın mı? Ee, Konya hiç bilmezdik. Şimdi herkesin altında lüks araba. Hayat güzel. Anladın mı? Yaşantı güzel. Daha ne istiyorsun kardeşim? Bundan iyi güzel mi olur? Hastanede varın. Anladın mı? Parasız yatıyorsun. Eczaneye varıyorsun. Daha ne istiyorsun sen?
İyi diyorsunuz.
Çok güzel. İnşallah daha güzel olur.
Memnunsunuz.
İnş memnunuz biz.
Zamlar sürekli mi?
Ya gençler memnun olma. Gençler şimdi masa içinde iyi bir şey arıyor. Öyle zor iş yok.
22, ben 22 yaşıma kadar oturmuş bak 14 16 sene.
Anladın? Ya ben sırtımda limon çektim şeyde.
Tamam.
Mersin'de var ya sırtımda limon çektim.
Ben 16 sene bak kağıt kalemle uğraşmışım.
Şişine ha. Ha.
Ben buraya geliyorum kütüphaneye salak gibi ders çalışıyorum bak. Karşıda TÜGVA var.
Çalışacağım var ya çalışmayan ekmek var mı ya?
TÜGVA var. TÜGVA var karşıda biliyor musun derneği?
Çalışmayan ekmek var mı?
Oraya gitsem atıyorlar.
Ya ya bırak Allah'ını seversen ya yapma.
İki Allah kitap desem atıyorlar. Ben buraya geliyorum salak gibi oturup hakkımda ders çalışıyorum.
Ya şimdi ben şahsen bu-
Sen git diyorsun 50 lira 60 liraya git inşaatta amelelik yap.
bak kardeşim ben evlat ben- ben 75 yaşındayım.
Ben mal mıyım amelelik yap?
Hayatın ne olduğunu gördüm. Ha biz sırtımıza Mersin'de limon çektik. Çektik sırtımıza dağın üstünde.
Lan biz de çalıştık. Biz de gittik saman balyasına.
Ya nerede çalıştın ya göster
Ne sigorta dökümü mü göstereyim sana? Fabrikada çalıştık.
Ya ne ya çalışacaksın tabii
Amca
Kuryecilik yaptık.
ya.
Balya taşıdık.
herkes çalışıyor ya.
Çalışmayan ekmek var mı kardeş?
Böyle okul okuduk hala çıktık dışarıda şey
Çalışmazsa para yok. Herkes
Çalışmazsan para
arıyoruz.
çalışıyor. Bir sen çalışmadın yani.
almazsın abi ama şöyle çalıştığının karşılığında almadıktan sonra.
Ya ben 1 lira 50 kuruş dükkana haftalığına girdim. 50 kuruş. O gün 50 kuruş. Adam sonra 1 lira yaptı benim haftalığımı.
O zamanki para birimiyle bu Bir mi dayı?
Ya He?
Şimdi 50 kuruşa 1 liraya bir şey alamaz.
Ya şimdi sen elinde telefon kaç para yeğenim?
Ha başladık.
Ha?
Başladık.
Abi.
Abi ben niye telefona o kadar para vermek zorundayım?
Telefonu beğendin yok, ayakkabıyı beğendin yok. Biz anam robottan rahmetlik başlardım, pantolonu yamamaya, ceketi yamamaya.
Ya abi tamam benim telefonum var da.
Anladın mı?
Tamam benim telefonum var da olmayan ne yapacak?
Ben bir telefon için niye 3 ay çalışıyorum?
Tamam benim var.
Be- Benim telefonum 100 lira telefon.
Tamam senin.
Sen niye 3 milyon, 4 milyon telefon
Tamam dayı.
Sen niye 100 liralık telefon kullanıyorsun da elin
kullanıyorsun?
Yani.
gavuru, Hans'ı, Alman'ı e, altında Audi ile, iPhone'uyla geziyor da sen niye kuru ekmeğe muhtaçsın?
Bu memleket kaç kere darbeden geçti biliyor musun?
Tuşlu telefona muhtaçsın ya.
60 itiralı var, bilmem 80 itiralı var.
E 15 Temmuz'da da gördük darbeyi. Niye oldu o darbe?
Kimler yaptı bunu? Kimler yaptı bu 60'ı 80'i?
Evet ben gördüm. Ben bir tane darbe gördüm. Niye oldu o darbe?
He? He?
Niye darbe oluyor benim ülkemde?
Niye?
15 Temmuz'da niye oldu?
Kim yapıyor o darbeyi?
Kim, kimlerin kankası yaptı?
Niye oldu?
Ya bırakın Allah'ın.
Eski sevgilisi tankla geldi.
Yeğenim bak hele. Bugünlere şükredin çalışın.
Ya şükrediyoruz dayı ama beteri meteri de var.
Ha. Ha. Bak ne güzel sana devlet sana aylığını ödüyor.
Şükür şükür nereye kadar kurban oldu.
Okul paranı veriyor.
Dayı okul
Sen git adam daha simit satıyor ya. Zabana soğukta simit satıyor ya.
bana bana verdi okul paramı. Ben ama geri istiyor şimdi.
Ya.
22 verdi
Faiziyle.
Ne zaman istiyor?
37 istiyor benden.
Faiziyle istiyor ya.
Faiziyle
37 istiyor. 25 verdi 37 istiyor ben.
Ne zaman istiyor de memur olunca.
Yok değil ya. İki sene sonra.
Memur olunca değil. Bir sene
İki sene sonra.
İki sen.
geçsin olama memur gidiyor.
İki sene sonra faizi koyuyor.
Olmaz kardeşim bak şimdi var ya herkes bedava para alıyor. Ha, ha. Bu işe kabul etmiyorum ben. Biz neler çektik.
Bak.
Allah bugünleri elimizden almasın.
Dayı çeyrek ne kadar? Dayı çeyrek ne kadar?
Şükürler olsun. Allah'a bugünlerimize şükürler olsun. Bizim şikayetimiz yok. Ha gençlerin şikayeti vardır. Gelecek olanı bak gelecek olanda da sen istikbal bekleme. Ha.
Tamam biz gelecek olanı da eleştiriyoruz da burada olanı da eleştiriyoruz. Sen hani oradakiler çok kötü buradakiler çok iyi kafasındasın.
Kardeşim ya sanayide adam bulamıyor. Biz traktör mevsiminde eğer Suriyeli olmasın, Afgan olmasın 5 milyar lira, 6 milyar lira aylığına adam bulamıyorsun ya.
Kaç lira veriyorsun dayı Suriyeli'ye ya? Suriyeli'ye kaç lira veriyorsun?
Abi sen Suriyeli'ye kaç para veriyorsun?
6 milyar lira.
6
Hadi gidelim.
Daha geldi adam
bin lira veriyorsun traktör düşeni.
Hadi gidelim. Şşt, dayı gidiyorum ben.
İstanbul'dan gel. He?
Yarın başlıyorum.
He, gel lan yazın, yazın gel.
Traktör
Bunları hepimiz
Traktörü kullanabiliyor musun?
Ver, ver numara.
başlamazsak adam değiliz bakalım söyleyeyim sana.
Traktörü kullanabiliyor musun?
Yaşım yok.
He?
Alırım ehliyeti seni. Ver numaranı.
Ehliyet olmadan çok.
Telefonu ver kardeşim.
Şey, traktörü kullan.
Telefonu ver. Telefonu versene.
Allah.
Alırım dayı. Traktör ehliyeti de alırım senin için. 6 milyar veriyorsun alırım.
Yok biz bulamıyoruz ama eğer siz buluyorsanız bilmiyorum ben.
Ver numara. Telefonu ver.
Ha?
Benim arkadaşım var vereceksen 6 milyar vallahi bugün okuma okulu bırak.
He? Vallahi bak ta İstanbul'dan Suriyeli geldi şimdi bir, biçer ben numara verdim yok.
Ver numaranı dayı.
Anladın mı?
Abi şey
Aa, emmeye geliyorsun ya gömmeye geliyorsun sen.
Şimdi adam geldi bak Suriyeli İstanbul'dan se- yazın bize çalış dedi.
Suriyeli olmasa bir çalışamayacak adam bulamayacak.
6 milyar maaş veriyor.
Şimdi biçer kullanıyor adam geldi Suriye.
Vallahi babama direkt babam gider ha.
Ta İstanbul'dan geldi tekstilde çalışıyormuş adam geldi biçerde çalışıyor.
Ya sizin ya köyler.
Ya kardeşim biz zamanında ekmek bulamadık ya şimdi 4 milyon lira beğendin yok ya.
Köylerle 4 4 bin lira. Ya.
24 saat mi çalıştırıyor seni?
E, tamam fark etmez. 24 saat sen.
Abi 16 saat çalışıyorum ya.
16 saat mi?
Ha, kaç lira alıyorsun hocam?
16 saat çalışıyorum. Üç buçuk abi.
Ha, üç buçuk.
Ehliyetin var mı abi?
Ya ga- ya bu memlekette senin gördüğün şey ya bak kardeş bak adam sabahtan inşaata başlıyor sırtında şey çekiyor şimdi kolaylaştı başka adam sırtında de şey
Allah aşkına. Abi ekmek 2 lira ya. Ekmek 2 lira abi. Abi asgari ücret yetiyor mu sana? Abi emekli maaşı yetiyor mu sana?
ya benim şikayetim yok yeğenim Allah'a çok benim şikayetim yok ha, şikayetim yok ha bana
Maaşı yetiyor mu? Abi nasıl 2800 yetmiyor. Evli değilim bak ben. Ben evli değilim yetmiyor. Nasıl yetiyor sana? Ben evli değilim.
6 milyara iş varmış dayı versin sana.
yetiyor kardeşim benim carem yok evim kendimin Allah'a çok şükür carem yok öyle kötü bir şeyim yok ha ha içme İçme.
Kira 1500. Abi sıkı bak. Sütünü içiyoruz 7 lira. Gel de Kaçak içiyoruz.
Kim diyorsa içti. Bu- Ne diyor adam? Hem sağ, hem sağlığını götürüyor hem cebini götürüyor.
Sigara 20 lira.
Ne eder ayda bir, bir paket cari?
Dertten içiyoruz zaten. Para yok ondan içiyoruz.
He?
7 liradan mı?
Artı 200 lira şu.
15 liradan hesap edeceksin. 7 lira cari var mı?
15 lira 450 lira 450
7 liralık alıyormuş ya.
He?
450 lira eder.
450 liradan. 4 kişi cari etse ne eder ayda?
Oo.
He? İçen yok mu? Dolu.
Dolu.
He.
Devlet nereden para kazanacak?
Onlar onlar hiç hesap ettiğiniz yok değil mi?
Devlet nereden para kazanacak?
He.
Abi sigara 5 liraya çıkıyor, vergi 15 lira.
Devlet nereden para kazanacak?
Ben de vergi veriyorum daha devlete şikayetim yok.
Vergi 15 lira.
İçeri duvar var üstümde daha utan utan 13 lirayla para ödedim.
Bir, bir içeride ver bir trilyon. Aa temiz para.
Ha, Allah Allah ya ver, vergi veriyorsan ya herkes kimse bedava vergi vermiyor.
Aa.
Altına araba almış adamın altında. Araba 2 trilyon lira.
Abi 2 trilyon.
Ha, 300 lira kere şey vermiş 400
Nankör dayı da nankör.
Sen niye 2 trilyon onu hesaplamıyorsun ki.
Sen gençler haklı. Haklı boş ver sen şey yap.
Gençler ulan haklı değil. Gençler çalışmıyor.
Yo yo.
Ben görüyorum adamın elinde bir
Abi araba niye 2 trilyon?
Sen haklısın sen haklısın.
telefon haklı mı lan?
6 milyara iş var diyor onu bir bağlasan.
Oğlum.
He, he. Bir yazın gelsin.
Millet nankör.
Valla.
Gel ben sana ya.
Tamam numaranı ver abi.
Abi
Telefonunu versene de.
He, telefon vermem.
araba niye 2 trilyon? Onu hesaplamıyorsun sen.
Nasıl bulacağız?
Oo nasıl bulacağız
He.
Nasıl bulacağız abi?
versene.
Adam Almanya'da 2 aya
Okula yaraklı bulacağım.
Sen buraya çağırırsın ben bu gelirim buraya.
2 ay alıyor.
Gel, ben her zaman
Almanya'da 2 ayda alıyor.
Aa,
Biz 2
buradan geçerim.
ya sen de yalan konuşuyorsun dayı bak şimdi.
trilyon diye şey yapıyoruz.
Yalan konuşmam ben
Şimdi
Almadı inkar.
75 var.
eğri oturan doğru konuşuyorsun.
Ha.
Numaranı ver yok.
Telefon neye vereceğim ben sana ya?
Sen seneye buraya gel diyor. Ben
Bak şimdi bir
Ay iş
seni seneye
de sana ben güvenmem lazım o traktörü kullanırken.
vereceksin ya dayı.
O bir sabaha kadar saman çekiyor adam ondan.
E, elin Suriyelisi de
Bir tane dayı
Anladın?
güveniyorsun da bu Türk gencine niye
vardı ya 7 milyara iş, işçi bulamıyorum diye.
O adam kullanmış onu, kullanmış.
güveniyorsun traktör sürmesi? Tamam adam ehliyetiyle gelecek elinde.
E, ehliyet iş yapmaz kardeşim ya. İşi o işi kullanacaksın ya.
Nasıl iş yapmaz?
E sen adama iş vermiyorsun 6 binlik iş var beğenmiyorsun diyor.
Ya Allah Allah ya adam o malı kullan sen ben sana 7 milyar vermiştim gene kullanamadıktan sonra ne öleceksin?
E ne anlam var o zaman o biz
Ben adam bulayım sana.
Ya o zaman gideceksin kursuna gideceksin.
para yok. Tamam gider
Tamam ben ne diyorum dayı ben ne
E git
geliriz diyor adam.
diyorum?
kursuna git. Bak bu memlekette var ya adam bulamıyor adam sezonda adam bulamıyor bir bizde.
Aynen dayı sen beni dinlemiyorsun seni dinlememi istiyorsun. E niye bulamıyor adam seni?
Kaç bin biçer var biliyor musun?
Niye adam bulamıyor?
Kaç bin biçer var biliyor musun?
Adam niye bulamıyor onu sorsun.
Ya adam işte çalışma gitmiyor.
Ni, ni- niye çalışmıyor?
Beş bin lira, altı bin lira televizyon bitti yok ayla.
Niye tenezzül etmiyor dayı? O zaman adam niye 3000 liraya çalışıyor?
Ne ya?
Niye 3000 lira?
Ya o adam iki ay çalışıyor 12 bin lirasını.
Adam 5000 liraya tenezzül et.
Sigortası yok şeyi yok. Niye tenezzül edecek?
Ya iki bin lirasını al, 12 bin lirasını alıyor, geçip koyup gidiyor.
Niye tenezzül edecek?
Bir sürüyorsa adam bak sezonu bitti yok bak. Ne yapıyor?
Abi sezon dediğin 3 aylık niye çalışsın adam?
Adana'ya gidiyor. Adana'dan sonra Konya'ya geliyor. Konya'dan geri tekrar Adana'ya gidiyor, geri Konya'ya geliyor. Dört tane sezon adam en azından 50 milyar lira. İyi ustasan 50 milyar liran var.
Herkesi ne yapacağız? Bir içeride öğret- e, şoför mü yapalım?
Ya kardeşim bir işini arayacaksın ya.
Dayı iş yok iş.
Ya yapman yeğenim ya. Hadi.
400, 450 bin öğretmen açık şu an kadro bekliyoruz.
ya herkes alışmış bak böyle masa başında para kazan. Benim benim çocuklarım var
Abi sana
Ha iş bulduk gel abi.
ya.
Bir şey soracağım. Nerede iş var?
6 milyar maaş.
Abi 6 milyar ehliyeti varmış abi dükkanı kapatıp gelecek.
Sanayiler böyle ağlıyor adam iş bulamadım diyor.
Bak bak bak.
Abi.
Böyle
Abi adam
Gel abi gel. Gel.
Okulu bitiren adam
Gel
sigorta yapmıyor bak.
sanayide çalışır mı ya?
abi 6 milyar iş bulduk.
Aynen öyle. Şoför buldum.
Benim çocuklarım var ya beş sene kamış bağladılar. Beş sene.
Dayı bize çalışır sanayide.
Beş sene git daha adam arıyor. Git
Ben de çalışırım sanayide.
Abi bak 8 ay çalıştım 2 ay sigorta.
sanayiye git ara. Ya beş sene kamış bağladılar.
6 ay sigorta
Beş sene.
Hayır ben kaynakçıyım. Demir alamıyoruz biz şu an.
Ha, ben de kaynakçıyım. Sanayide dükkanımız var bizim.
Ben şu an demir
Bizim sanayide dükkanımız var. Anladın mı?
Şu an sen demir alabiliyor musun dayı?
To- he?
Sen şu an demir alabiliyor musun?
Alır ne almasın adam ona göre de malzeme ona göre de yaptığı var.
Nasıl alabiliyorsun dayı? Şu an bütün şu an bütün fabrikalar zamlanacak diye demir vermiyor.
Allah Allah. Niye yok bir de yok? Daha koca binayı yıkıyor işte. Daha demir daha dolu kalıyor.
Ya bırak dayı bu işleri ya.
İki yıl önce aldım. Ya hacı dalgasına geçiyor ya işine bak.
ya şimdi bak.
Vallahi dalgasına geçiyor bak.
Emmim. Ya biz emmim bak.
Bir şey söyleyeyim bak bu mu- ortaya mikrofonu koyup sizi birbirinize düşürüyor. Uyanın. Buna uymayın.
Ay, ay bir işine bak sen boş ver.
Aynen. Bak şu an birbirimizi
Sen yoluna bak hadi geç.
Vay adam geldi adam.
Birbirimizi yemiyoruz.
Bak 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 bak.
Senin gibi böyle salaklar, senin gibi
Birbirimize hak düşünce bu ya. Düşünüyoruz burada. Hadi hadi işine bak hadi.
Emmim bak benim bir,
konuşmayan salaklar var ya.
Tartışıyoruz burada kavga etmiyoruz ki.
bir, bir lira haftalığına çalıştım diyorum. Bir lira haftalığına paraya çalışmadım ben. Sanayide usta olmak için çalıştım. Ben bakıyorum gence bakıyorum.
Ya şimdi amcam bak bak şimdi
e, Işığa bakıyorum elinde bir telefon başka iş gücü
Sorun ne
ya a-
yok ya.
gençlerin ne eksikleri?
İşi koşlamış adam
nasıl?
Gen- Gençlerin eksiği ne?
telefonla uğraşıyor ya. He?
Sen onu söyle bak.
Gençler iş bulamıyoruz diyorlar.
İş bulamıyoruz diyorlar öyle mi?
Evet.
Şuradan çık şu caddeden öbür caddenin sonuna kadar beş tane dönerci arıyor. Garson.
Kuryeci arıyor. Yusuf kaç lira veriyorlar sen mi arıyorsun?
Ya sen adam kanaat etmezsen soğuk bulamam kardeşim ya.
Oo sen hayırdır milletvekili maaşı bekliyorsun oğlum
Bilmiyor.
Ya sanayiye git adam arıyor ya, eleman arıyor ya, eleman
git bir çalış iş yok diyorum ya.
Tamam dayı bak biz sana şunu diyoruz.
arıyor ya. Ya daha bizim ak- ş- köylümüz var adam utan tembih etti ya var mı eleman diyor ya.
Di- Dayı Dayı biz şunu diyoruz bak 16 sene okul oku.
Adam ben eleman yetiştireceğim diyor ya.
Tamam sonra diyorsun ki sanayide tamam okudum.
Okuyacaksın kardeşim ya var mı bedava ek- ekmek ya?
Diyorsun 23 yaşına gelmişsin sanayiye git kuryecilik yap.
Mesele şimdi ne biliyor musun? Bak. Şimdi var ya mesele ne biliyor musun? Burada bu arkadaş
Garsonluk yap. Tarlaya bahçe.
Ben daha 75 yaşında yeni ev aldım daha 3 sene oldu ev alalı.
İş yok iş yok. Geçsinler o hayata.
Ben işte bu durumda niye memnunsun işte niye memnunsun?
Ya 75 yaşında ya öyle kolay mı öyle hayat?
Tamam niye memnunsun bu
Öyle öyle bedava kimse kimseye ekmek vermez.
Doğru söylüyor adam Suriyelileri çalışıyor.
Anladın çalışacaksın.
Ya bedava ekmek isteyen yok zaten
Türklerin çocuklarını beğenmediği
Ya.
Sayın amcam. Bak şöyle 14 saat çalışıyor aldığı para 4000 lira yani.
Ya kardeşim onu bulamayan da var mı? Adam da kaçtı geldi buraya, Türkiye'ye kaçtı geldi, Afganlı, Suriyeli burada çalışıyor.
Ya tamam geçinemiyor geçinemiyor. Hocam ev kiraları 2000 lira ya.
Onlar niye çalışıyor kardeşim? Afganlı'yla Suriyeli.
Ya onlar da beğenmiyor şu an. Ne?
Onlar da 2 milyar liraya çalışıyor.
Adı
Ya adam bahçesinde çalışıyor. Adam sabahtan eline keser aşı,
Tamam.
Kaç çocuğun var?
e, malı alıyor, akşama kadar suva yapıyor ya.
Çocuk
O adam değil mi ya? O da adam
Sen kendi menfaatini
Tamam dayı buradaki
duvar yapıyor,
kendi menfaatini,
Orban da
bina yapıyor.
kendi giderini devlete mal edersen yanlış düşünüyorsun.
diyor ki işte 6000 veriyorsanız biz gelelim diyor.
Ya
Ben onu anlamıyorum.
Suriyeli Afganlı'ya gitmesin diyor.
gel sen ben sana 7 milyar lira da versem sen yapmadıktan sonra istersen 7 milyar lira da versem gene olmaz.
Asgari ücret bana çalışma.
Bu adam o işi kavramış.
Ben geçinemem.
Beğenmiyor.